Eldivenimin ruhsatı yok.
Ezde win gelebilir. Hissediyorum. Bence win var Ezde ya. Hissediyorum var yani gelecek. Bunları niye kesemiyoruz bir şekilde. Bunları bekleyelim.
Eldiven yalnızca süs. Asıl maharet bende.
Biz Orianna motifi mi? Niye Orianna almamış? Yeni Victor'u. Banlı mı Orianna? Banlı mıydı? Hı? Benim abi lane'i.
Selanda'ya, Vastaya haklarını savunduğumu bilmeni istedim. Iskalamadım.
Bunları kesiyor muyuz?
Şuradaki sineğe nişan almıştım.
Yere bak. Bu ne abi? Ne? Sokmayacaksınız bunu yine. Bu ne? Spacing atıyor bize.
Ekri'nin mezarını bulduğum gün aklıma geldi.
Hareketlere bak ya. Adamın Q'yu öldük. Bir level'de uzadık oyunu, geçmiş olsun. <laughs> Yani GG oldu. Tek bir levelde verdik lane'i acı.
Öldüğümü de nereden çıkardınız?
Dümdüz kestiler. Ah. Ram ram ram. FP support iyi değil bence ya. FP ADC okey de FP support kötü oluyor abi işte. Böyle uzuyorsunuz lane'e. Ama dodge'lasam ne olacak ki? Lane'de kalamayacağım ki, yine öleceğiz.
Bazıları bana kahraman diyor.
Öldük geldik, lane oldu burası.
Sahiden ben demiyorum. Kulağa hoş geliyor doğrusu.
Vur lan şunu ya. Vurma tamam, ben vururum kanka, sen vurma. Milyon almayayım, boş ver. 2 milyonla oynarız. Adamlar rahat oynuyor. Tiplere bak.
Genelde ne aradığımı bilmesem de onu hep bulurum.
Ne abi? Level izli. Ha, Z geliyor. Oha, 4 level Z geliyor buraya. Dakika 3'te Z de bitirmiş ormanda. Biz hala level alamadık. Aldık şimdi. Ne bu abi? Ne oynuyoruz arkadaşlar şu anda, bilen var mı? Milyon alamıyoruz. İğrenç oyun ya.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Enerji. Ne rahat la? Ne rahat kanka? Bu ne ya? Bu iğrenç oynuyorlar ki yani adamlar. Anlatamam yani. Öyle iğrenç oynuyorlar.
Haritaya ne gerek var? Getirme yollar benden sorulur.
Oynayamaz mıyız? Bu ne abi Allah için ya. Bu nerede? O nerede? Bu nerede? Biz neredeyiz? Kim ne nerede? Ne oynuyoruz biz şu anda? Bilen var mı? Boz Bey düşünün bari.
Ölümden bile döndüm.
Biz ne oynuyoruz şu anda ya?
Artık daha ne yapayım?
Keyif ne yürümüyor? Loser queue ya vallahi direkt loser queue. Başka bir şey değil yani. Zed geliyor. Ben de geliyorum kanka. Hadi geldim ya. Vur şuna.
Geldim kanka buraya. TF falan yürümüyor.
Gerçek bir aşkın pusulası kalp.
Farm alamıyoruz. 2 levelim ben. Peki FF ya maç. FF şekli oldu. Bilmiyorum ki. Kıtık kıtık tık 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 tık.
Çalmak kelimesini hiç sevmem. Ben daha çok elde etmeyi tercih ediyorum.
Leş bir oyun oynuyoruz. Leş. PP support niye attın kanka ya? Niçin PP support attın kanka? Niçin kanka? Niçin kanka? Kazma almış herif. Bir koysa tek atar bize şimdi.
Arkeolojide bir kural vardır. Mal
Yani adama biraz agresif oynasak döver bizi galiba. Oynayamıyoruz.
tamamen şu kayada sızalım.
Öyle mi ya? Öyle mi ya? Şaka gibi oyun ya. Ölmedi adam.
Ben asla hedefi ıskamam.
Şuna bak. Ne varsa bastı ölmedi.
Ara sıra uyarı ateşi açtığım oluyor tabii.
Flash attı, her şey attı. Yeniyormuşuz ha. İçeriye atarsam yeniyoruz. Hook yerse ölmez ki ama ya. Level aldı adam. Level dip olmasaymış işmiş. Okey. Bakıyoruz mu buraya?
Yellow Lightfeather asla pes etmez. Bunu ona ben öğrettim.
Adam hile mi oynuyormuş? Hile oynuyor. Öyle oynarız oraya.
Şaşırdın mı? Sanki tüm dünya çıldırmış. Tam da beklediğim gibi.
Oynadık mı ya buraya? Anladım abi. Farm tut, farm tut, farm tut. Tut oğlum farmı. İleri o farmı alırsa üzülürüm ben. İyi tutar. Knight ölmesin diye biz öldük.
Bu minik hatayı keşif defterime eklemeyeceğim.
Neyse. Bir can kaldı adam. Bir can. Vallahi Natis kaldı ya köy orada. Sıkıntı yok kanka, sakin sakin oynayacağız. Braum ölmemiş mi orada? Bizimkiler 4 kişi Braum'a koştu. Niye? 4 kişi şey koysa Zaya keşke. Kill aldı adam bedavadan.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Neyse. Sakin sakin oynayalım abi. Merhaba. Nasıl, iyi misin? Hiçbir şey yok çocuğun aslında. TF bence ulti basmayacak. Nidara gelse yetiyordu bence ya.
Başlangıcın harika bir gün.
Ya da bassa mıydı?
Hayat güzel.
Alamadım. Buram biraz agresif oynuyor. Neden bilmiyorum. Buram bir tık agresif oynuyor. Ölmeyelim biz abi. Burayı vartalım. Zed ne yaptı? Dive atmış çocuğa.
İmkansızı başarmak benim uzmanlık alanım.
Bir son Zed'e.
Buram rahat ya. Paşam. Paşam rahat. Neyse sağladım. Kes bari midi de kanka değsin, bir saattir oradasın falan. Kule altlar yemeyelim. Bunlar benim dive'lar da ya.
Yollar çok sıkıcı oluyor.
Güzel. İyi var. Bana wave de geldi. İtmemesi lazım Zayan ama sabırsız. Lane dayanamadı. Trade de almalılar. Oh güzel. Çok güzel. Ben toparlar taşırım maçı.
Kaşifliğim ailemden geliyor. Bu benim kanımda var.
Sana taşırız maçı chat. Yalandan taşırız. Biz ayaklık güçlü ama hallederik.
Bir de şuna bak. Hiçbir plan benimle başa çıkmaya yetmez.
Allah yanlışlıkla Q attım. Aa, neyse alıyoruz. Lan adam bir vuruyor 420 koşuyor W basınca. Görüyor mu lan bizi? Bard varmış orada görüyor.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Bard var görüyormuş. Yemişleri yiyor. Fullenecek. Hım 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 hım.
Karşına ne zaman neyin çıkacağı belli olmaz. Bu yüzden onlarına bırak.
Ne oldu? Bizim sağlı alanlar takılıyor arkadaşlar map'te. Senin canı hep az. Sağlılar takılıyor ya sağda solda. Aldım mı? İyi var aldık. Sürekli Q atalım.
Yeni fikirlere her zaman açığım. Kendiminkilere tabii. Büyünün tadı nasıl?
Geçeceğim beni kanka.
Kıyafetlerdeki her şey yasal olarak benim sayılır.
Çok bunun aslında gerçi ama.
Bu uyarı atışıydı.
Hepsi var ya. Güzel. İyi iyi süper.
Kuralları bilmiyorsam onları nasıl çiğneyebilirim ki?
Öyle alalım ya. Şuraya bir alalım. Babası geldi.
Şaşırdın mı?
Babası geldi. Beyazı tam attırmıyorlar, deli olacağım bak ha.
Plan mı? Ha evet, ben de bir tane olacaktı. Merak etmeyin. Uzun mesafeli ışınlanmaları her gün yapıyorum.
Ya fena bir şey yapıyor ya.
Adam ne clear attı be baby. Fena wave clear var ha chat.
Yalnızca süs.
Bu ne abi?
Asıl maharet bende.
Tertemiz base atıp gelecek şimdi. Ben hala base atamadım. Neyse koydum base ya. Bu daha durursak patlayacağız. Gidelim abi. Wave'e yetişiriz iş.
Bu tam müzelik. Aslında buradaki her şey müzelik. Korkma, kimseye söylemem.
Koş abi, yetişelim yetişelim. Kaçan kaçsın. Aa. İdare eder durumdayız. Biraz kill alsak iyi olacak ama olsun, sıkıntı yok. Safe sakin oynayalım. Takım savaşsın, biz de yanında takılalım yani.
Yani bir iki esiri kaçıracağız, birkaç kötü adam öldüreceğiz, belki dünyayı kurtaracağız.
İleri ölecek.
Kahramanlık işleri işte.
İleri de fena troll. Niye öyle bir şey yaptı? Hiç yok. Niye böyle oynuyor bu ya?
Genelde ne aradığımı bilmesem de onu hep bulurum.
Kesemez miyiz ya? Hı? Adamdan bir kesemez miyiz çocuğu, ne diyorsunuz? Hı? 3 tane çek topladı herif. Olsan wave clear'e çekti bitirdi. Aa, camışan almış.
Bana uyar.
Gerçi keseriz iyi oynasak bunu. Gerçi zor gibi ama. İşte deniyor kendi kendine.
Bir de şuna bak.
Bir de yani trollsün kanka. O oynayış fena trolldü. Haberin olsun yani.
Haritaya ne gerek var?
Hı, şimdi bekliyor. O ya öyle mi doyacaksın sen kanka?
Ah be eldiven, beni kazı adamlara...
Yok, dümdüz yürüyor. ADC main ya, biliyor ADC nasıl oynar.
Gerçek bir kaşifin pusulası kalbidir.
Abi. Ne abi? Adamın her şeyi var mıymış? Anladım hocam. Yani oynayın bir yerlere artık. Ben ne yapayım? 3 bot yaptı adamlar. Her şey dive yiyormuşuz. Flash paraya da harcadık. Dümdüz ölseydim keşke adama. Ama jungle'ı bizim ormana koşuyor. İşi gücü bitirmiş. Map'te kafama flash ulti basıyor. Güzel oyun.
Umarım bunu kimse görmemiş.
Zaten flash yokken Nautilus niye geziyor ki? Keserdik bence flash'ı bariyer yokken. Neyse. Adam ağzımıza sıçtı yani. Selamünaleyküm yaptı bir anda. Hiç beklemiyordum abi adam orada. Kesiyor ne abi onu?
Büyünün tadı nasıl? Bu iş bende.
Yine bir yerde bir şeyler kesiyor, ailesi bakalım. Devam abi safe farm'a. Fight'larda belki iş yaparız. Adamlar bizi oyun oynatmak istemiyor. Belli oldu. Bizim oyun işi yattı yani. Buran falan kuleye alalım diye koştu bota. İyi yaptı Buran bence ya. Burada kule önemliydi.
Çalmak kelimesini hiç sevmem. Ben daha çok elde etmeyi tercih ediyorum.
Tayfun ultisi var mı? Var. Ward'ım yok ya. Bana bir ward lazım.
Olan olursa burada paha biçilmez eserler sattığımı söylemeyeceğim.
Bizim support biraz wardlasa falan bizi oynasak iyi olacak da. Olmuyor. Biraz ward falan lazım ya bize.
Şaşırdın mı?
Oğlum, bu ulti basıp tüm milyonlar kaçtı, şaka gibi ya.
Arkeolojide bir kural var. Mal kullanımdır.
Bir izleyelim de burada ward var değil mi? Dümdüz koşacak bana, wardları var. İzleyelim, Trinity alalım. Fark yaratabilir belki. Ay öldü o. Shutdown alacak.
Siz devam etmeyin.
Shutdown. Aldı mı? Aldı. Zed'den aldı. Güzel.
Bu aslında fiyatı.
Devam abi farm işine. Bota mı? Bota inelim. Bir wave geliyor. Kesebilecek mi? Yok, kesemedi. Flash attı. Flash'ı dümdüz koydu kardeşim benim. Ryzen bakıyor. Bakalım ya. Adamdan kim ölmüş?
Bana her şey kolay.
Yani 2-3 tam olursam ben vurmaya başlarım. Şu an iyi vuruyoruz zaten. Şu an iyi vuruyoruz yani. Biraz daha güçlenirsen taşırım. Fight'ları iyi oynarız yani. Güzel öldü. Burada biri var.
Dünya hakkında kitapları okumuyorum.
Geliyorum.
Gidip her şeyi kendim görüyorum.
Geldim mi tut. Abi sen ne iğrenç adamsın.
Benimle iddiaya girin. Kaybeder.
Değil mi yani oyun? Oyuna bakalım. Öf. Kaçtı abi adamlar pican ya. Neyse. Ping atan kim ya? Bir sürekli ping atıyor.
Ben asla hedefi ıskalamam. Ara sıra uyarı ateşi açtığım oluyor.
Nerede kanka sen şekil yapayım bize. Çizmeye giriyor. Gidelim. Okey, 1100'e şey de aldık. Wave alalım ya. Fena lane push var heriflerde. Bize de var gerçi de. Rice hit oldu. Şunu keselim abi.
Alıştı be.
Çek abi burayı.
Keşke laboratuvarda büyüyle uğraşacağım.
Başına dikkat et sen de.
Yok mu şeyler şu an? Bir şey kesemiyoruz mu oğlum? Adam önümüzü kule alıp çıktı mı yürüyerek? Ama Nidalee yani keşke JS vursaydın kanka. Ölürdü ya çocuk.
Büyünün tadı nasıl?
Onun ultisi var ya.
Eğer olaylarım asla pes etmez. Bunu ona ben öğrettim.
Bizim takım var ya paramparça etti. Raz yok ya burada. Hala bana koşuyor adam. Neyse gidelim. Aha vur şuna. Yok mu şuna bir şey?
Kadim büyülü sözler.
Ben kaçar. Bura kesinleşti.
Korkma, büyülü eser masası
Bu da biterse tamamız chat.
desem.
İyi vuracağım adamlara. Anlamayacaklar ne yediklerini. Az önce şurada 3 tane kill çıkarsam kazanırdık maçı. Flash'ımız yoktu. Şurada salak gibi ölürken Zed'e bastık ne var ne yok. Hiçbir şeye basmayıp ölecektim dümdüz orada. Orada dümdüz ölsem burada flash'ı koyardım. Toplardım abi killleri.
Sanki tüm dünya çıldırmış.
Evet alalım. Flash'ımız da geliyor, oynarız.
Tam da beklediğim gibi.
Sayar oynayamaz bence ya o kadar rahat. Burada bilmiyorum. İnanmıyorum pek. Peki Z sıkıntı. Abi atacağım mecbur. Kaçmasın. Sırf burada takılıyor. Red almış. 2 tam adam. Biz 2'ye yakınız. Gerçi bot da var bunda.
<laughs> Temkin de neymiş?
Aslında vurdum bir tane red buff'ı. Benim farmı niye alıyorsun kanka? Ben alsam ya farmı. Aç göz herif.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Victoria shutdown varmış.
Kötülükle savaşmak için harika bir gün. Hayat güzel.
İyi oynuyoruz ha. Deli ettim çocuğu da.
Bak buradayım.
Abi deli olacağım bak kafama.
Belki bir dahakine tek gözümü açarım.
Adamlar ne kadar rahat oynuyor. Geldim buraya.
Bir çekirgeden falan çekmiş olsa gerek.
Yok kimse buraya. Kimse yok ki abi. Twist Fate'in ultisi var. Niye gelmiyor buraya? Abi ping atıyorum, TF ulti basması lazım. TF yürümüyor. Saldım. TF yürümüyor.
İmkansızı başarmak benim
Ben gelmem kanka. TF yürümek istemiyor. TF yürümüyor dostum. Saldım. Kusura bakma.
gerçekliğim ailemden geliyor.
Bu benim kanımda var.
Bu ne abi? Ne ara heal geldi adama? Bu ne abi? Heal geldi. Xayah. Can doldu herifinden. Ne oldu? Bu ne abi? Oyna. Gir ya.
Dönüp arkama bak.
Geldim, gir gir. Eyvallah. Hay arkadaş, o vuruyor bu vuruyor. Canlara bak, deli olacağım. Rice hadi. Ah canlara bak, ölmüyor kimse. Bir can gaming lan, bu ne chat? Canlara bakar mısınız? Hadi TF oynasana oğlum yandan. Aa, herkes bir can. Atın yine mızrağı. Atın lan mızrakları falan hadi. Nidoş hadi Nidoş. Öldü. Şu olsa burayı komple keserdik. Aa Zed'e bak nereye kesti arkadan. Nereye kesmemiş lan. Tef kesmiş. Tef keşke çekinmese orada. Niye çekindi acaba? Boş çekindi bence. Hadi oğlum Rice yap numaranı. Atakan matakan almasınlar abi. Xayah nereden can geldi chat Xayah?
Öldüğümü de nereden çıkardın?
Nereden can geldi ama şu pingleri mutelemek lazım. Fight istiyorlardı o taraftan. Doğru istemeleri ama Twisted kule istiyormuş. Teleport atmak istemedi oraya. Ben göz atayım da abi. Neyse yapmıyorlarmış.
Shurima'da benden nefret ediyorlar. Noxus'ta da öyle.
Yapmıyorlarmış, yapmıyorlarmış. Set var burada.
İonya'da bulunmadım ama güzel görünüyor.
Set fet bayağı. Xayah ölmüyor. Xayah burada upgrade atmış. Set başlamış. Vurdum abi.
Büyüyle çözemediğim sorun olmadı.
Abi var ya kafama direkt adam atladı. İleri al abi.
Bırak da uzman hallet.
Arkaya bakan var mı ya? Ha? Oynayalım abi. Yok mu bir şey buraya? Bu abi.
Hepsinin mezarını bulduğum gün aklıma geldi.
Ölsene kanka. Ölsene kanka. Şükür. Neymiş ya? Ne dilendir? Geldim. Xayah ölmedi mi? Ölmemiş. Ama adamlar iyi tuttu. Güzel tuttu adamlar.
Çevreni iyi tanı. Benim çevrem ıslak, çamurlu ve muhtemelen
Ben pozisyon korudum ya. İzin vermedi Victor. Korudu çocuğu.
Acımam. Zed. Ha, kes ver şunu. Buraya. Tamam, ölme Ryze 260. Ah be, patladı. Buraya yardım. Evet, adam biliyor Nati. Oraya biraz. Nereye geliyor? Önüne geç. Kart at. Düz vurma. Gerek yok ya düz vurmasına. Kestik burayı zaten. Güzel, botu da aldım. Öyle oğlum. Tamam. Nice. Kazanıyoruz oyunu chat. Ryze 2 ve 4 mü attı arkada? Helal olsun Ryze'a. Tank ya. Kesiler, kesiler, kesiler. Garip bir maç dönüyor. İyi durumdayız ya. Bizim jungle güzel. Zed dümdüz bize koydu skill'leri de ulti basacak. TF biraz acele etti orada ben skill atarken.
Şuraya geçen gidişimde bazı çakal kafası, dünyanın sonu gibi klasik şeylerden bahsediyorlardı.
Ultisini düşürmesi lazım çocuğun. Şu red buff alsan ileri.
Neyse onları boş ver de orada bulduğum şu yazlığa bak.
Tam orman deliyor şu an.
Giysime çok yakıştı.
İki koymuş lan. Nidalee olsun vallahi. Şu maçta bu kadar iyi oynadıysa çocuk harbi iyi oynuyor yani. Nidalee'nin şeyin acaba? O tip ne mi acaba? Aha, Zed flash attı. Zed flash attı. Tilt olmuş. Zed flash attı chat.
Su geçirmez değil mi? Harika.
Fena tilt olmuş herif. Gördünüz mü? Direkt flash attı. Mental olmuş. Brahma kaldı o.
Şaşırdın mı?
Zed'in mental gitti. Top side'e dönüldü. Bot side'ın ucunda kaldı falan. Tilt oldu herif demek ki.
Hiçbir plan benimle başa çıkmaya yetmez.
Red al red Nidalee. Nerede bir orman dönsün bence. Biz bir şey yapmayalım. Adam toparlasın. Arkamda olmuş gibi oynayayım da dellensinler şöyle. Ne oldu? Dikkat et kanka, ölme ha. Ölme kardeş. Ölme kardeş. Vur oğlum.
Her zaman açığım. Kendiminkilere tabii.
Buradan gitme kanka. Kanka dikkat et kanka. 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 Kendini Süpermen zannetme kanka. Yaşı gitti bomboş.
Bilindik yollar çok sıkıcı oluyor. İşte yetenek böyle. Acıdı değil mi?
Taşamıyoruz ki abi. Canlara bak. Taşamıyoruz.
Karşına ne? Çok soğuk. Ha, ayağıma bir şey değdi. Büyünün tadı nasıl?
Tamam, kestik abi.
Kesin çok acımıştı.
Wave var midde. Neyse gitmiş wave. Kaçar burası. Ejder falan var. Kaçar ya. Yetişemeyiz. İtem alsam güzel olur ama. İyi, üstüm güzel sağlam ya. Kanka ne yapıyorsun? Bir vurdum ha. Güzel. Vur onu da. Güzel. Zed atlayacak. Atlama Zed. Okey. Nice. Güzelsin Nati. F ne yaptı? F koşup ölmüş. Niye? Ulti basıp ölmüş F. Bizim çar açıldı ya. Oynuyoruz chat. Minik minik kiteliyoruz F'i. Lan baby lan.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
<laughs> Ezik. <laughs> Ya oluş. Ya oluş. Dedim ezimiz kalındır arkadaşlar. Ne oldu lan Zed? Kafamıza flash atıyordun erkek seni. Flash'ım yok ha küçük erkek. Aç baba. Araya bak. Base atsam inanılmaz güçleneceğim. Base atmamız lazım. Geliyor Kasçı. Seyla'yı da aldım. Oy oy oy. Parası olmuş ama Seyla'yı ya. Oy. Ryze mı? Ryze ölmez kanka. Ryze fena güçlü çar. Panko ya şampiyon ölmüyor hiçbir şekilde. Red alalım. Red önemli ya. Fighter Red olsaydı daha iyi oynardık bence.
Ha evet, ben de bir tane olacaktı.
Toparladık arkadaşlar. Öyle game kötü geçti ama oyun uzadıkça dediğim gibi iş yapıyor bizim çar yani. Laning'de öldük. Biraz yardım alamadık. Okey yani. Gerçi yardıma geldi ama bize yaramadı yani. Bize kill çıkmadı. Biraz kill oynayabilseydik erken oyunda iş yapardı yani. Şu büyüyü almamız lazım.
Geçmişin sırlarını gün yüzüne çıkarıp en çok parayı verene satıyorum. Bu da suç mu yani? Sakın cevap verme.
Ha, FF geldi abi. Adamlar tilt oldu galiba. Niye FF attılar ki? Gerçi kazanamazlardı ya. Kazanamazlardı bence. Verelim hepsini. Nati'ye de verebiliriz. Neyse. TFS geçtik. Xayah ya Xayah güçlü lane'de de şey FP şey kötü oluyor FP support. Counterlanınca bot lane support taşı oynatmıyor. Braum mesela üstümüze koşuyordu. Çünkü güçlü. Bir şey yapamıyor Nati. Gerçi kesiyorduk çocuğu da yemedi. Yine iyi vurmuşum yani. Twisted Fate 13, biz 23 vurmuşuz. Nidalee de 25 vurmuş. Yine iyi vurmuşum yani chat. Bakmayın. Kötü başlasak da bir şeyler yaptık.